Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Özgür KOTAN. A'dan Z'ye e-ticaret sitesi kurma eğitim serisi yeni bölümü ile birlikteyiz. Bu videoda bir e-ticaret sitesi kurmak için nelere ihtiyaç var ve bu ihtiyaçlarımızı nasıl tedarik edebileceğimizi öğreneceğiz. Birinci ürünümüz domain, yani alan adıdır. Bir site kuruyorsanız bir alan adına ihtiyacınız var demektir. Alan adlarını örnek verirsek google.com, youtube.com, mynet.com gibi isimlere alan adı denmektedir. Örneğin bu eğitim serisinde kullanacağımız alan adı ronainşaat.com'dur. İhtiyacımız olan ikinci ürünümüz tema, yani tasarım. Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz sitenin sadece tema kısmını görüyorsunuz. Bu tasarım kısmı ne kadar düzenli, etkili ve mobil uyumlu olursa o kadar çok müşterilerinizi pozitif etkilersiniz ve güven sağlarsınız. İhtiyacımız olan üçüncü ürünümüz hosting. Hosting sitemize ekleyeceğimiz yazılar, görseller, içerikler ve benzeri her türlü dosyanın barındığı yerdir. Hosting olmazsa dosyalarımızı aktaracağımız yer olmaz. İhtiyacımız olan dördüncü ürünümüz olmazsa olmazımız SSL sertifikamızdır. E-ticaret kurmak için tedarik etmek zorunda olduğumuz ürünler domain, tema, hosting ve SSL sertifikasıdır. Bu ürünleri her birini ayrı ayrı firmalardan tedarik edebilirsiniz. Fakat ayrı ayrı almak maliyetleri arttıracak ve kurulumu da zaman alacaktır. Bu yüzden paket olarak almak daha mantıklıdır. Bu eğitim serisinde biz ürünlerimizi hepsini tek pakette disoft.com.tr adresinden temin edeceğiz. Kullanacağımız tema, ürünlerimiz sekmesi altında e-ticaret tema ürünümüzü kullanacağız. Tabi paket seçerken sadece bilgisayarımızdan değil, telefonumuzdan da buraya giriş yapıp temayı tıklayıp mobil versiyonunuzu da incelemekte fayda var. Zira müşterilerimizin birçok kısmı mobilden geleceği için mobil görünümü çok önemlidir. Konuyu toparlamak gerekirse aradığımız bütün ürünler bu paketin içinde mevcut. Yani ekstra almanız gereken bir ürün bulunmuyor. Aklınıza takılan sorular varsa sitede canlı destek bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Sipariş verdikten sonra ortalama 5, maksimum 24 saat içerisinde siteniz hazır olmaktadır.